Azer_turk Yemeği kanalına hoş geldiniz.
İran yemeğinden bahsettiğimizde bence rahatlıkla söyleyebiliriz ki zereş pilavı ve tavuk bu İran sanatının bayrak taşıyıcısıdır. Haydi gelin birlikte 800 porsiyon tavuk hazırlayalım, hem de ev sahibi usulüyle. Tavuklar kepçeyle alındıktan sonra zerdeçal ve tuz, kırmızı biber ve elma tozu ile birlikte köri tozu ve limon suyu ekleniyor ve bir saat pişiriliyor. Bu sürenin sonunda tavuk suyu hazırlanıyor. Tavuk sosu ve çorbamız için kalan tavukları da temiz yağda kızartıyoruz. Şimdi dikkatli ve düzenli bir şekilde diziliyor ki servis sırasında rahat olalım. Tavuk sosumuzu üzerine ekliyoruz ve 1,5 saat kısık ateşte demlenmeye bırakıyoruz. Sosumuzun karışımı hazır. Tavuk suyu, domates salçası, tereyağı ve kavrulmuş soğan. Buyurun, karşınızda birinci sınıf ev sahibiyle hazırlanmış zereş pilavlı tavuk. Umarım denersiniz ve lezzetinden keyif alırsınız.